Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine şey yapmak istemiştim. 1 vs 5 açmak istemiştim ama Enes de ben kahraman basmayacağım. O yüzden ben de geleyim dedi. O yüzden 1 vs yine 15 açtık. Benim bu defa belediye 14, 13, 12 ve 11, 10 köylerim var. Rakip de en düşük belediye 12 olduğu için direkt belediye 12 köyümle başlayacağım saldırılara. Hemen şöyle gözcülük yapalım, hiç bekletmeyelim, beklemeyelim. Zaten düşük bir köy, bunu çok rahat alacağız. Hemen şöyle saldırıya geçelim. Belediye binasını benim şey alır zaten, alev atıcı. O yüzden şöyle daha bir tane binici bırakalım önüne. Bir de kraliçeyi nereden yürüteceğiz onu düşünelim hemen. Buradan yukarıdan yürütelim, tamam. Şöyle şöyle bıraktım. Kraliçeyi hemen yukarıdan yürütüyorum. Bir tane binici bıraktım şöyle, belki Tesla çıkar diye ama çıkmadı. Şöyle bıraktım. Eyvah. Eyvah, iskeletler geliyor. Geldi. Şöyle bıraktım. Tamam, büyücü aldı orayı. Çok iyi. Kraliçe nereye gidecek acaba? Kartal'a gitse iyi olacaktı ama gitmedi. Tam sıkıntı değil. Yine bir şekilde içeri sokabiliriz onu. Oradan tam güzel kırdı kırıcı. İkinciyi nereye gider acaba? Çok güzel noktaya gitti bu arada. Belediyeyi ben uyandırır diye düşünmüştüm ama hasarı yüzünden buradaki havan topu vardı sanırım, o düştü. Hasar vuramadı belediyenin olduğu kısımda. Şurada bir tane öfke kullandım hızlıca. Bu belediye 12'ye yeni geçmiş galiba. Kraliçe falan 50 seviye. Barbarı kaç? 48. Koruyucu 20. Aynen yeni geçmiş. Ama bizi ilgilendirmiyor tabii ki. Bir de belediyesinde patlama hasarı olmadığı için direkt o taraftan bile saldırıya başlayabilirim. Ama şu alttan girelim. Şöyle kralla koridor keselim hızlıca. Bincilere bastım sandım, basmamışım. Zehir şöyle kullanalım. Kraliçeye öfke atmaya şu an gerek yok. Şifa kullanmaya da şu an gerek yok. Şu bomba kulesine sanki biraz yaklaştığında atabilirim. Bir tane kelle avcısı var. Barbar kral için saklayabiliriz. Şöyle bir tane şifa kullandım. Bir tane de öfkeye attım şu şekilde. Buzu ve kelle avcısını da gönderdim. Şurada bir tane daha şifa gönderelim. Tekli cehennem var ama olsun. Yine de sıkıntı çıkarmasın bize. Hadi son buz da atalım ordunun şeyi bozulmasın diye. Yani kahramanların özelliklerini kullanmadım bile. Geride bir şey kalmadı. Tamam. Hızlı bitirdik. Neredeyse 2 dakika falan sürdü.
Şimdi bir tane belediye 13 köy var. Ama düşük olduğu için ya bu hesapla deneyeceğim. Hemen şöyle aldım. Nereye bastım, ne karıştırdım. Tamam. Bu köy. Buna ne yapılabilir? Buna belediyenin patlama hasarı olduğu için aslında belediyeye girmek mantıklı olur. Ama ya da orduyu belediyenin üstünden geçireceğiz. Sonuçta zehir etkisi yok. Bence öylesi de mantıklı olur bu arada. Alev atıcıyı da nereden atsak? Top nereye kadar görüyor? İksir toplayıcının ve altın madeninin arasına kadar görüyor. Okçu kulesi görmüyor. Çok iyi. O zaman havana bir iki tane top falan atsam, top demişim, balon ya da binici falan göndersem oraya alırız. Kraliçeyi bu alttan yürütebilirim. Alttan mı yürütsek? Ya da alev atıcıyı buradan bırakırım. Aynen bu tarafı temizler. Kraliçeyle de şuradaki kaya saçara girmeye çalışırız. Aynen öyle yapalım ya. Orduyla da şu belediye binasına gideriz. Öyle yapalım. Şöyle önce kraliçeye bir yol açalım. Yürütelim şöyle. Kırıcıyı atmayacağım. Atmama gerek yok. Alev atıcıyı şu köşeden bıraktım. Tekli cehenneme kadar ilerler o. Umarım. Aa, kırıcıyı... Of, okçu kulesi düşmemiş ya. Düşmüştür diye attım. Hiç bakmamıştım yani. O kırıcı kötü olmuş olabilir biraz. Evet. Kırmadı duvarı zaten. Eyvah, orada şeye takılacağız ya bu arada. Tekli cehenneme maalesef ki takılacağız. Neyse şöyle bir tane öfke atalım, hızlıca temizleyelim orayı ya. Çıkmak istiyorum oradan. Şöyle bir tane daha buz gönderdim. İyi, güzel zamanda gönderdik. Alev atıcı da güzel temizlik yapıyor. Rakibin kalesini çıkartırsam güzel olurdu. Tam tazı çıktı. Güzel. Şöyle bir tane daha öfke. Tazı biraz hasar alsın. Şurada zehri bıraktım. Bebeğe de hasar verecek şekilde. Şuradan keselim. Buradan kralı bırakalım. Şu köşeye bir tane büyücü. Kralı kaya saçara doğru göndermeye çalışıyorum. Buradan da orduyu şöyle gönderdim. Alev atıcının arkasını temizlemedik. O yüzden madenciler oraya kaydı biraz. Kraliçe çok hasar yedi, Allah'tan ölmedi. Of, ölecek sandım bir anda. İyi kurtardık. Aa, şurada rakip kralı kelle avcısını da kaçırdık. Şurada bir tane daha şifa attım. Tam kraliçenin canı fullendi tekrardan. Şuradan yeteneği kullandım koruyucunun.
Öfkeyi nereye atsak? Kraliçeye atabiliriz bence. Gerçi madenciler de geldi oraya. Tam çok hızlı düşürdük orayı. Cehennem de tekli de zaten çoklu birim olduğu için bende de alırız bence. Bir tane daha okçu kaldı elimde. Onu da şu köşeye bıraktım tekrar. Geride bir şey kalmadı. Güzel aldık. %100. Çok iyi oldu. Evet, belediye 13 köyle de alacak 2 köy kaldı. Hemen ona da geçelim. Şöyle orduyu tekrar aldım. Bir de demirci diye bir şey eklendi. Görmüşsünüzdür. Bunu da kurdum, direkt basıyorum yani. Artık maxlandığında bakacağım yeteneklere. Şu an değiştirmek istemiyorum. Ya da vakit harcamak istemiyorum. Öyle bir şey. Şöyle belediye 13 hesaba geçtim. Şöyle düzenlere bakalım. Basit bir düzen ama yine de küçümsememek lazım. Çok defa tadımız kaçtı bu durumdan dolayı. Küçümsediğimizden <laughs> dolayı yani. Bunun kaya saçarı yok bu arada. Tamam olsun. Alsaymış yani, ne yapabilirim. Belki de düzene koymamıştır, o da olabilir. Şöyle gönderdim. Biraz geç gönderdim. Hava patlatıcı vurduktan sonra Zeppelin geçsin diye. Nasıl tuttu? Harbiden tuttu bu arada. Şöyle görünmezliği attım ama erken atmış olabilirim. Önemli değil. 1, 2, 3, 4. Keşke Goblin klonlamasaydık ama ki 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hiç güzel bir değer alamadık sanki ya. Alacak mıyız belediyeyi falan ama hadi. Abi bari belediye alsaydık ya. Neyse tamam. En azından iyileştirmesi yok belediyenin. Ya inşaatçısı iyileştirmiyor yani, öyle diyeyim. Az bir canı kaldı. Şurada rakip kraliçe canımızı okudu ama orada kraliçe biraz sattı benim kraliçe. Tazı için şey de bıraktım, şampiyonu da. Yeteneği şurada bir yerde kullanabilirim. Kullandım. Ejderlerin bir iki tanesinin belediyeye gitmesi lazım çok acil. Evet, bir tanesi gitti. Alacak mısın o belediyeyi? Harikasın. Harikasın. Ortada tek bir cehennem kaldı. İki tane ejder ona gidiyor galiba. Yok, bir tanesi gitti. Diğeri de gitse olurdu. Eridi ya. Onun kalması bizim için bir tık sıkıntı oldu bu arada. Koruyucunun yeteneği, şampiyonun yeteneği de kullanılacak birazdan.
Evet, şu an kullanılacak. Kral vurduğu için. Şu ejder binici alır mı? Ah be. O alsa çok iyi olurdu bu arada. Bir tane X şeyi, bir de cehennem kaldı az canlı. Aldık ya. Kraliçenin yeteneğiyle her türlü alırız. 98, 99, 100. Tamam, çok güzel oldu. Hemen orduyu kaleye dolduralım. Orduyu basalım. Diğer köye de bakalım. Evet. Bunda da kaya saçar yok. Allah Allah, bunlar niye kaya saçarları almamışlar ya da koymamışlar? İlginç. Bunun için de şöyle yapalım. Tazıyı şuradaki duvarın köşesinden gönderelim bu hava savunmasına. Şu iç duvarda da açalım zeplini. Rakip kale çıkarsa da yapacak bir şey yok ya. Tazı çıkıyor zaten, çok da önemli değil. Tazı yok. Eyvah eyvah, benim ordumda niye tazı yok? Acaba kralı bıraktım yanlışlıkla abi, inanılmaz ya. Yaptığım hataya bak. Şöyle. Neyse, en azından tazı krala gidecek ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bilmiyorum, çok acayip saçma değişik bir saldırı yaşanıyor da neyse, şöyle bir saldırıya başlayalım. Buradan attım çünkü <laughs> kralı biraz daha koruyabilelim istedim. Şu tazıdan dolayı, bir de bebek ejderden dolayı. Bebek ejderi hala alamadık, şu an aldık. Tazı da patladı, patlayacak. Hadi. Şu an patladı. Şampiyonu da oradan bıraktım. Rakip kraliçe ve kral var. Kraliçe düştü. Kral da ejderler vuruyor şu an. Bir tek cehennem, iki hava savunması kaldı. Bize böyle sıkıntı çıkartabilecek. Yakında bir yerde de şeyi kullanacağım. Yeteneği şöyle bastım. Tam böyle balon düşmek üzereyken bastım. İyi oldu. Tek tam kilitlenmişken. Burayı da üçledik ya. Zaten kaya saçar olmadığı için daha, daha basitti, daha kolaydı. Ama tazı yokmuş benim orada. Ona hiç bakmamıştım yani. Direkt düşük diye bam güm girdim. Onu yapmamak lazım aslında. Her defasında kontrol etmek lazım yani. Yeteneği birazdan kullanacağım. Şu 4 tane savunma kalsın. Şöyle bastım. 3 tane kaldı. <laughs> Ben sayana kadar. 97, 98, 99, 100. Çok iyi. Şimdi sadece belediye 14 hesabım kaldı. Dur şunu tazıyı unutmayalım çünkü unutuyorum. Şöyle orduyu ben doldurayım. Zaten bir ton madalya var. Her hafta şeyi de tamamlıyorum. Hatta bunun şeyleri basalım ya. Bu hesap max zaten. Laboratuvar hariç. Evet. Son belediye 14 köyümüze de geldik.
Ordu öneriniz varsa arkadaşlar bu arada farklı ordular deneyebilirim. Size bağlı yani. Ben genelde bu orduyu basit ve kullanmasını sevdiğim için kullanıyorum. Yoksa ayrıyeten başka bir özelliği yok yani. Seviyorum yani kullanmayı ve basit. Buna yine aynı şekilde saldırı yapabiliriz. Hava savunması burada. Buradan bırakırız. Zeppelin de şu içte bir yerde açarız. Çok güzel değer var. Hemen saldırıya geçelim. Önce belediye 14'e saldırayım. Sonra belediye 14, 13'e alırız. Şöyle direkt saldırıya başladım. Şöyle attım. Evet, hayattayız. 1, 2, 3, 4. Ya şu kaleye de goblin alsam bir dert, almasam bir dert ya gerçekten. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu da gönderdim. Belediye falan düşmedi. Çok iyi değer vardı. Yine hiçbir şey alamadık. Abi bu nedir ya? Neyse şöyle saldırıya başladım. Kahramanları bu defa yok ya, yine buradan gönderelim. Ordunun içeriye ilerlemesi lazım çünkü. Belediyesi ikinci kademede. Ya of, kaya sıçarların ikisi de hayatta ya, o biraz sıkıntı olacak. Gerçi bunun canı azdı. Aynen düştü şu an. Şu belediyeye de bir an önce gitmemiz lazım. Hızlı hızlı. Hızlı. O zehirden iyi kurtarmam lazım ejderleri. Şöyle bastım. Bir tık daha geç basılabilirmiş. Kasırga orada çıktı. Yok ya, sanki 3 olmayacak gibi. Tekli ve kaya saçar orada bayağı canımızı sıkacak. Yine de umudumuzu kesmemeliyiz. Şampiyon belki yaparsa bir şeyler yapar. Şu barbarlar falan tanklarsa eğer onu. Benim barbar kral önden gitmese keşke de. Yapacak bir şey yok. Tam sanki şu an tanklıyor gibi biraz. Neye odaklandı o? Koca öküzü almış. Tamam. Evet, bir kaya saçar kaldı. Aldık. Tamam, 3 yıldız geldi ya. Bayağı korktuğum kadar da yokmuş. Savunmaları zaten belediye 13'ten kalma galiba. Aynen 13'ten kalma.
Yine düşük köydü biraz aslında. Onun da etkisi var. Koruyucu son dakikada öldü. Çok bile yaşadı. Bir tane birim kaldı diye görüyorum. Ne kalmış? Ha, koyru şampiyonun altarı kalmış. Tam onu da aldık ve %100. Şimdi bir tane belediye 13 kaldı. Ona da şu balonları alalım yanımıza. Tersten saldıracağım çünkü. Normal orduyu basalım. Kaleyi dolduralım. Hatta bir dakika ya, kaleyi goblinsiz yapmak istiyorum aslında şu an ama. Aynen ama yok ya. Şeyde yine patlarsa eğer şu açık yerde sıkıntı çıkartabilir bize. Ne yapsak ki? Öyle mi yapsak? Ya çıkartırsa da çıkartırsın ya. Almıyorum goblin falan. İki defa klonladım bugün, yeter. Pardon, okçu sildik bir tane. Şöyle saldır dedim. Kasırga yine çıkacak muhtemelen. Yakalanacağız o kasırgaya. Yapacak bir şey yok o yüzden. Olduğu kadarıyla saldıralım. Biraz geç göndereceğim Zeppelin'i. Bu defa tekli, gene iki tane tekli cehennem varmış. Yok diyecektim de. İki tanesi tekliymiş. Hadi koruyucu ilerle. Şurada bastım yeteneğini. Güzel bastık. Şeyi erken atmam lazım, görünmezliği. Şurada attım. Şurada indirdim. Klon öfke. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Sonuncuyu atmayacağım. Kahramanları buradan gönderelim. Elimde bir tane görünmezlik var zaten. Şampiyonunda kullanabilirim onu. Hatta şu kraliçe almak için göndersek mi? Olabilir çünkü benim kraliçe içeri girecek yoksa o hasar yiyecek. Abi iki tane bir de kara X iskelet tuzağı çıktı ya. İnanılmaz ya adamlar. Kraliçenin canını nasıl yediler öyle? Bir de Tesla vuruyor üstüne. Ölüyordu az kalsın. Kasırgayı görmedim bu arada nerede çıktığını da. Ya da çıktı mı onu da görmedim. Tamam 3 dedik ya, güzeldi. Evet. Şu alt tarafları tamamen bitirdik. Belediyede üstte belediye 15-16'lar kaldı. Enes'e kaldı artık gerisi. Bakalım o ne yapacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.